Seçimlerle ilgili soruyorum. Ee, biliyorsun seçimlere az bir süre kaldı abi. Kararını verdin mi? Verdiysen kararın ne yönde onu soruyoruz.
Kararımı bu sefer yeni Cumhurbaşkanı'na oyumu vereceğim.
Kim?
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Ya önceden kime veriyordun?
Önce de Erdoğan'a verdi ama bıktı oradan.
Ha, bu zamana kadar en son seçimde de Erdoğan'a mı verdin?
Erdoğan'a vermiştim ama bundan sonra yok.
Neden değiştirdin abi?
Her şey meydanda. Hiç kimse hiçbir şey alabilmiyor ki. Ne ekonomi kaldı ne bir şey kaldı. İnsanlar şu anda da depremin altında kalanlar var. Ben hiçbirisinden razı değil. yirmi yıl,
Ya artık değişmesi gerekiyor diyorsun.
yirmi yıldır gördük yani. Değişmesi gerek yeni
Peki önceki verdiğin oylar için pişman mısın abi?
pişmanım. Bizi daha iyi bir yere götürecek inanıyorduk ama hepsi yalandı. Kendimizi kandırmayacağız. Bundan sonra yeni Cumhurbaşkanı'na adayımız var.
Anladım. Kararınızı verdiniz mi onunla ilgili soruyoruz.
Verdik.
Nedir abi kararınız?
AK Parti'dir.
Neden?
Ülke kötü diyorlar ama işte öyle gözüktüğü gibi kötü değil yani.
İyi mi şu an mesela? Ekonomi olsun, dolar, döviz, enflasyon.
Bence çok iyi. Ya tabii inişli çıkışlı şeyler olabiliyor.
Vermek.
Ben kararımı çoktan verdim. Bu hükümet gidecek.
Kime vereceksiniz abi?
Gidecek o. O hükümet değil de bu hükümet gidecek. Hem hükümet çöktü, depremdeki insanlar çöktü, ülke çöktü. Ben bu ülke, bunun, bu, bu hükümetin gideceğini düşünüyorum. Oyum da Kılıçdaroğlu'na. Bu ülke bitmiştir abiciğim.
Sağ olasın abi.
Değişim olmasa bu ülke bitmiştir. Gençlere yazık. Çoğusu işsiz. Çoğusunda iş yok. Asgari ücret, emekliye veriyor beş buçuk. Böyle düzen mi olur abi? Ev kirası iki milyar. Hadi. Buyurun geçinin bakalım hadi. Varsa geçinen buyursun. yirmi senedir anamızı ağlattılar ya.
Bizde on sekiz bin tane oy var. Hepsi de AK Parti'ye gidiyor.
on sekiz bin.
He.
Maşallah. Hepsi AK Parti.
Aynen öyle.
Neden?
Neden mi? Ben sana aynen öyle. Ben sana şöyle söyleyeyim abi. Ya biz buraya gelirken yemin ederim zerre kadar hiçbir şeyimiz yoktu. Hani diyorlar ya iş yok. Bak erkek sözü, bak erkek sözü isteyen gelsin var ya beş dakikada iş bulmazsam namerdim.
Şey mi senin için?
Ay, çok şükür.
Ekonomi, işte pazar fiyatları.
Çok mu güzel yavrum?
Çok şükür.
Çok mu güzel? Gençliğine yazık.
Vallahi benim gençliğime
Gençliğine yazık. Tamam mı? Daha siz bu kafayla giderseniz yazık, bu Türkiye'ye yazık.
sen sen öyle düşün.
Benim her bak benim durumum ben memnun değilsem benim de senin gibi iki tane torunum var. Bu karanlık Türkiye'ye bırakmak istemiyorum. Yazık, gençliğinize yazık.
Hiç kimse bırakmak istemiyor.
Neden böyle düşünüyorsun abla?
Düşünüyorum.
Neden ama?
Çünkü Türkiye bitmiş vaziyette yavrum. Gelsin beni alsın isterse. Tamam mı? Araplar sarmış, öbür taraflar sarmış, öbür taraflar sarmış. En büyük paramız iki yüz lira değil mi? Bir kalıp peynir alabiliyor muyuz? Soruyorum buradakileri. Bir kalıp peynir.
Daha ötesi var mı yavrum?
Anladım. Seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Kararınızı verdiniz mi?
Verdim evet.
Nedir abi ablacığım kararınız?
Ben kararımı verdim. Ben altılı masaya veriyorum.
Peki Altılı Masa düzeltebilir mi sizce?
Düzeltecek. Çünkü bir tane değil. Altı tane. Zehir gibi altı tane. Çünkü referandumuna geldi, tek adam oldu. Bak yazdık bu gençlere. Bu gençler var ya, uyutuluyor.
Peki yirmi yıldır üreten, e, yöneten bir iktidar var biliyorsunuz.
Evet.
Geldiğimiz noktada yapacağım dediği şeyleri yaptı mı sizce?
Hiç yapmadı. Yapmadı yavrum. Ne zaman yaptı? iki bin üç ile iki bin sekiz arası yaptı. Yol yaptı. Senden benden parasını alıyor. Ben Boğaz Köprü'den geçiyor muyum? Otobandan geçiyor muyum Osman Gazi'den? Geçmiyorum. Doğudaki vatandaş geçiyor mu? Geçmiyor. Şehir hastanesinde yatan yatmayan, ben emekliyim. Benim paramdan niye kesiyor? Dört tane beş tane müteahhiti kazandıracağım diye buradakilerin emekliler sorsun. Hepsinden de kesiliyor. Allah akıl vermiş, şuraya da beyin vermiş yavrum. Çok iyi durumumuz diyor. Beyefendi durumunuz iyi mi?
Bir şey diyemem.
Allah'a çok şükür.
Bir şey diyemem.
Adamın biri şuradan bayat ekmeğe yüklemiş gidiyor. Nereden aldın beyefendi dedim. Fırın verdi, fırıncı dedi bayatlamış da bana verdi, ben bunları yiyeceğim dedi. Bizim insanımız buna mı layık ya?
Yapanlar ne yaptı? Ha? Ne zamandır?
Kim yaptı?
Ha? Hadi yirmi senedir ben, ben, ben konuşmam bilmiyorum.
Ha, konuşmayacağım.
Kim yaptı?
yirmi sene böyleydi. yirmi sene önce nasıldı?
Ne vardı?
Nasıldı? Nasıl?
Ne vardı? Ne vardı?
Ya yapmayın ne olur.
Amerika okumuyorsunuz.
Tek Amerika'yı sıçacağım be. Amerika, Amerika sıçacak ağzımıza siz.
Okumuyorsunuz.
Abla
Görüşürüz bakalım.
Ne olacak?
ya bayanla konuşuyorsun. Düzgün konuş
Ya yapmayın ne
Ne
abi lütfen.
olur.
olacak?
Ha? Nasıl ne olmayacak?
Ne olacak? Ne vardı?
Ne olmayacak?
Kıbrıs Savaşı'nda, Kıbrıs tarihi okuyun da gelin.
Görüşürüz. Görüşürüz. Buralardayız. Görüşürüz. Buralardayız.
Tarihi okuyun da gelin.
Siz, siz girmeyin.
Siz bu kafada giderseniz sizlerin yüzüne biz de çekiyoruz beyefendi.
Tabii canım.
Ha, sizlerin yüzüne biz de çekiyoruz.
Bizim kafa yamuk. Biz Atatürkçüyüz. Biz değiliz. Biz de Atatürk ilkelerini okuduk. Biz de biliyoruz onu.
Biliyor, biliyorsan körü körüne niye gidiyorsun?
Ha? Nereye gidiyor körü körüne?
Çıkart cebinden beş, beş lira çıkart, on lira çıkart, yüz lira çıkart, elli.
Söyle söyle nereye? He? Ya bak her tarafı para.
Ha.
Adamın canını sıkma gel. Verem gel. Ne kadar istiyorsun?
Ha.
Adamın canını sıkma.
Bu maaşını aldın, maaşını aldın.
Param var mı para? Ya bırak usta.
Ama ha, bir ev kira, bir ev kirası çıkmış on milyona.
Bırak ikimiz konuşuyoruz. Ya. Kim çıkarıyor? Devlet mi yaptırıyor?
Ben mi çıkart? Ben mi çıkarttım?
Devlet mi yaptırıyor?
Önüne, önüne dursun.
Ama enflasyon diye bir şey var ya abi.
Önüne dursun.
Durun ya ne oluyor ki?
Yok yok az dakika şimdi bu ne?
Nasıl kim kızıyor?
Bu evin kirasını yok yok.
Ev kirasını devlet mi yaptırıyor?
Ev tamam da evin kirasını bu devlet hükümet mi kazanıyor?
Ha?
Bayağı da bağırmana gerek yok.
Bağır.
Devlet mi veriyor onu?
Kim veriyor?
Devlet mi veriyor onu?
Sen yapıyorsun ben yapıyorum.
Sen kalkıyorsun, sen kalkıyorsun evini.
Ha? Ha?
Kalkıyorsun.
Türk vatandaşına sekiz yüz liraya verirken Suriyelileri elli liraya veriyorsun. Nasıl oluyor bu?
Ah yalnız ne olur.
O işi bırak.
Ne olur günah girmeyin. Vallahi günah girmeyin.
O işi bırak. Günah, günah giriyorsan Kılıçdaroğlu'nu oy atmakla giriyorsun. Ve ötekisini. AK Parti'yi burada kimse şey etmesin. Ben AK Partici değilim.
Anlamadım abi, ne diyorsun?
Türkiye Cumhuriyetçi değilim.
Siz aynı fikirdesiniz abi o zaman.
Ha. Hayır.
Ya vallahi billahi.
An anlamadım.
Bak bak ayrı bir ama AK Parti AK Parti bak AK Parti olmasa sen burada yaşayamazdın.
Abi o da onu diyor zaten.
Sen o adamı ne anladın? Nasıl anladın o adamı?
<laughs> Çok iyisiniz ya.
Lan o adam da senin gibi konuşuyor. Kafaya şimdi. O da senin gibi konuşuyor.
Abi siz dinlemiyorsunuz ya. Siz cidden anlamıyorsunuz ya.
Ya o da senin gibi konuşuyor.
Konuşabilir miyim?
Buyur abi.
AK Parti'ye verdik mi? Verdik.
Tamam.
E zamlar geldi mi? Geldi. Ne olacak bu iş?
Tamam. Şu an ondan memnun değilsin.
Ben memnun değilim tabii ki abi. Memnun değilim.
Değiştireceksin ya.
Değiştireceğim abi. İnan ki değiştireceğim.
Ee, kararınızı verdiniz mi? Verdiyseniz kararınız ne yönde?
Verdim kararımı. Artık kararımı, hani Kemal Sunal'ın çok güzel bir filmi vardı. Derdi ya, rızkımız ağanın dudakları arasında. Tek tek kişilik bir e, insanın yönettiği şekilde dönüp bakarsan bugün rızkımız tek bir kişinin dudakları arasında. Arkadaşlar, hükümet devlet değildir. Devlet ayrıdır, hükümet ayrıdır. Hükümetler değiştirebilir. Bizler bilinçsiz olarak devleti hükümet saydık, hükümeti devlet biliyoruz. Benim kararım bu hükümet, yani ben artık rızkımı ağanın bir dudağının arasına bırakmayacağım. Yani Tayyip'e vermeyeceğim.
Kararını verdin mi? Ne düşünüyorsun?
Verdim abi, verdim.
Kimdir abi?
C H P'ye vereceğim ben abi.
Kılıçdaroğlu'na.
dört, dört yıl AK Parti'ye verdim. Abi AK Parti ben e, iki bin on altıda emekli oldum. otuz, otuz yıl çalıştım. Aldığım para beş buçuk milyar. Benim çoluğum çocuğum ne yiyecek?
En son ne zaman verdiniz AK Parti'ye?
Vallahi son seçimde verdik, evet.
iki bin on sekizde verdin. Pişman mısın abi şu anda?
Pişmanım tabii. Pişmanım.
Ya kandırıldığını mı düşünüyorsun?
Ben şu an çocuklarım, çocuğuma diyorum ki AK, ya baba ne AK Partisi diyor ya. AK Parti'ye sen niye on iki saat de şey fabrikada güvenlikçilik yapıyorsun? Evet. Şimdi genç, gençler bizi uyandırıyor abi. Biz uyanamadık.
Diyorsun.
Vallahi seçimler gelebiliyor.
Oy veriyor mu?
Oy vereceğim. Ben bu sefer bu sene gene Tayyip'e vereceğim ama Tayyip gene bize kelek yaparsa artık hayatta bir daha oy diye bir şey.
Kime vereceksin? Ya kaç sene vereceksin ya ona?
Ha?
Kaç sene vereceksin daha ona?
on yedi yıl verdim.
Ya hala vereceksin ona.
E vereceğim ama nasıl vermeyeyim? Ba- Başka adam gibi adam var mı peki? Ekonomi çok kötü bir.
Tamam.
E, fuhuş çoğaldı iki. Toplar çoğaldı üç. Erkek erkeğe yatanlar çoğaldı dört. Ve dünyanın ve insanların çivisi çıktı beş. O adam dişli adam. İstese dünya yıkar. Tayyip gibi adam tanımam ben abi.
Tamam.
Evet.
Mikrofona çok yaklaşma ama. <laughs> Yok yok yaklaşma.
Evet verdik abiciğim.
Kime vereceksin abi oyunu?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Vallahi ondan başka düşünmüyorum ben.
İyi mi mesela şu an ekonomi olsun, dolar, döviz, enflasyon, kira fiyatları, faturalar.
Ben bence iyi. Ya var var sıkıntı ama her yerde var.
Bunlar iyi mi?
Ya var. Ya bence iyi. Ha sıkıntı var. Yani o yönde ama yapacak bir şey yok abi.
Neden var? Bunların sorumlusu kim peki abi sence?
Ya kim olabilir abi ya?
Kim işte onu soruyorum.
Yani sorumlusu şimdi Tayyip mi?
İşte soruyorum, kim sence?
Bence bir, bir şey demiyorum yani.
Mesela iki bin birde kriz vardı biliyorsun.
Evet.
O, o dönemin sorumlusu kimdi?
Vallahi ben bir şey diyemiyorum abi bu konuda.
Onu da mı bilmiyorum?
Evet.
Tamam abi, onu merak ediyorum.
Benim tercihim Tayyip Erdoğan'dan başka yok.
Tayyip Erdoğan.
Tabii.
Memnun musun?
Memnunum.
Düzeltir mi diyorsun her şeyi?
Her şeyi düzeltiyor. Zaten her şey düz.
Ha, sorun yok şu an.
Yok, hiçbir sorun yok.
Ha, dolar on dokuz lira oldu.
Ya on dokuz olmuş da yani şimdi on dokuz olmuş.
Enflasyon yüzde elli beş.
Millete baksana abi. Değil mi?
Şimdi başkası gelse abi düzelecek mi Türkiye?
Yani düzelecek.
Düzelecek mi? Daha kötüye gidecek.
Hı? E.
Nereden biliyorsunuz abi?
Biliyoruz abi biz. Ben kırk altı yaşındayım abi.
Tamam da bana şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Şu millete baksana. Bu millet nereye gidiyor?
Bilmem, bilmiyorum.
Yeme, içme, eğlence, efendime söyleyeyim gezme, dolanma.
Sormak lazım nereye gidiyor.
Efendime söyleyeyim iş değilsen adamlar çalışmıyorlar. yedi yüz lira adama yemeğe verirsen adam gelip çalışmıyor. E, demek ki millette var ki çalışmıyor.
Kararınızı verdiniz mi?
Evet.
Kimdir?
Muharrem İnce.
Neden?
<laughs> Seviyoruz genç.
Ya düzeltebilir misiniz ya?
Tabii ki de.
Ya da kazanabilir mi, öyle diyeyim.
Kazandı bile. Adamın ruhu genç. Z kuşağına hitap ediyor. Muharrem İnce.
Peki seçim uzarsa ikinci turda?
Gene Muharrem İnce.
Yok olmazsa yani, örnek veriyorum Kılıçdaroğlu Erdoğan kaldı ikinci tura.
Hı. Erdoğan alır o zaman da.
Siz kime verirsiniz?
Mecbur Erdoğan'a vereceğiz. Kemal amca gelmesin ya.
Şu anki durumlardan memnun musunuz?
Değilim.
Neden?
Değilim. Çocuklarımı okutamıyorum.
Şu an kim başta?
Erdoğan.
İkinci turda Erdoğan'a mı vereceksiniz peki?
Hayır.
<laughs> Öyle dediniz.
Mecbur kalırsam ona vereceğim. Kemal amca gelmesindense.
Evet, verdim.
Kararınızı verdiniz mi? Ne yönde olacak kararınız?
Kararım İYİ Parti yönünde olacak.
Neden? Ya şimdi aday konusunda Kılıçdaroğlu mu o zaman?
Kılıçdaroğlu oluyor tabii ki. Hı hı.
Neden peki?
Neden? Artık yeter, yirmi bir senedir yapılanlar, yirmi bir yıl önceki halimi arıyorum. Çok devalüasyon, enflasyonlar gördüm. altmış yedi yaşındayım ben. Ben bu kadar böyle bir e, rezillik, böyle bir kötülük, böyle bir kötü idarecilik, böyle bir adaletsizlik, adliye yok, hukuk yok, hiçbir şey yok. Artık bu tek adam sisteminden kurtulmamız gerektiği için.
Kararınızı verdiniz mi?
Verdik.
Ne yönde abi kararınız?
H D P'ye veriyoruz.
Ama aday belli değil onların da.
Olmazsa C H P vereceğiz.
Ee, biliyorsun seçimlere süre kaldı. Ee, kararını verdin mi? Bunu soruyoruz seçimlerde.
Verdim.
Nedir?
Millet İttifakı'na atacağım.
Kılıçdaroğlu'na mı vereceksin Cumhurbaşkanı?
Evet, Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden?
Nedeni artık bir şeylerin değişmesi lazım.
yirmi yıldır yöneten bir iktidar var.
Evet.
Hani başarılı bulmuyor musun iktidarı?
Bulmuyorum.
Neden?
Kesinlikle bulmuyorum. Bu sabah da ben Hollanda'dan geldim. Yani Hollanda'da çalışıyorum.
Ha, yurt dışında yaşıyorsun.
Yurt dışında, yurt dışında yaşamıyorum. Çalışmak için gittim hani kendim geçineyim diye.
Hı hı.
Hani yüz lira bozdurdum, iki bin elli lira para aldım. iki bin elli lira. Hani bir kağıt parçası verdim. Şu kadar para aldım. Hani daha neyini konuşuyorlar? Hani hala destekleyenleri ben anlamıyorum.
E, Şey diyorlar ama yani Hollanda bizi kıskanıyor diyorlar.
Öyle bir şey zaten yok.
Hani orada geçim çok zor, kötü diyorlar.
Öyle bir şey yok. Ben anlamıyorum. Hani gurbetçiler bazen geliyor, yalan yanlış şeyler konuşuyorlar. Hani böyle şeyler mümkün değil. Ben oradaydım. Kendim gördüm, çalıştım. Tam kolay değil çalışıyorsun diyorsun ama değiyor. Ama burada değmiyor. Nasıl değil? Ben hem okuyorum, okulda okuyorum burada üniversite. Hani ben düşünmekten artık kendimi hiç iyi hissetmiyorum yani.
Bu sebepten iktidarın değişmesi gerekiyor diyorsun.
Tabii ki de değişecek. Değişecek, başka şansı yok. Gidecekler.
Cumhurbaşkanımız yine.
Erdoğan'a vereceksiniz.
Evet.
Neden?
Memnunuz. Yani dünya lideri sonuçta. Tamam, bazı pandemiden sonra bazı yani hayat pahalılığı da oluşuyor ama yani benim şu anki görüşüm o. En azından son bir defa. Zaten son dönemi o da öyle söylüyor. Yine ona vereceğiz.
Mesela yirmi yılın sonunda geldiğimiz noktada şu an her şeyden memnun musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanımız yani iki bin on ikiye kadar bu ülkeyi çok güzel yönetti. Yani hiçbir şeye on sene zam gelmedi doğrusu. Biliyorsunuz yani hayat pahalılığı yoktu. Ama işte dediğim gibi işte son on senesinde biraz hani hayat pahalılığı başladı, şartlar zorlaştı, e, pandemi girdi falan.
Ya şimdi bir kesimden şöyle bir eleştiri var. Şimdi yirmi yılda geldiğimiz noktada şu an düzeltemedilerse siz on sene iyiydi diyorsunuz, son on sene kötü diyorsunuz, doğru mu?
Evet. E, Ya kötü demiyorum yani ilk ama on sene bana göre son yani yani tabii yani şu an yani belki elli yılın en iyi yönetimini gösterdiler.
Yani yalpalama oldu diyorsunuz. Anladım. İlk on sene çok iyiydi diyorsunuz. Anladım.
Evet.
Son on sene için ne diyorsunuz?
Son on sene biraz olumsuzluklar oldu işte.
Olumsuzluklar.
Pandemi girdi araya, o oldu, bu oldu.
Şimdi sormak istediğim so- nokta şu. Son on senede düzeltemedi. Görünen şu an o. Doğru muyum?
Düzeltemedi değil, ben düzeleceğine inanıyorum. Yani şimdi şu da var.
Hayır, işte şu anda düzeltebilir mi?
Yani ben öyle ya düzeltebileceğini değil, daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ya böyle bir yorum var, bunu soruyorum.
Yani şu anki ortamdan daha iyi olacağını düşünüyorum. E yalnız şunu da söyleyeyim, Cumhurbaşkanı'nın en zor seçimi bu seçim. Ben öyle görüyorum yani.
En zor.
En zor seçimi bu seçim. Çünkü hayat pahalılığı insanları çok zora soktuğu için.
Peki bunlar sizce neden oldu? Yani neden hayat pahalılığı oldu? Neden enflasyon arttı?
Ya işte en çok işte yani paramızın değer kaybı yani yani çok aşırı oldu son dönem.
Neden dolar arttı?
Yani belki belli bir hatalar oldu yani hükümet tarafından. Yani şimdi özel işleri de yapmak lazım. Ama halkımızın yani şu anki durumunu da çok iyi görüyorum. Şu an yani her şey çok pahalandı. Özellikle Ramazan ayı girdiğine göre de görüyoruz yani her şey daha da pahalandı. Özellikle bazı yönlerde yetersiz kalındı. Bunlar da eleştiri, iyi, iyi yanlarını söylediğimiz gibi. Bakalım hayırlısı ama benim dileğim yani, yani şöyle yani düzeltebileceğini, daha iyi olacağına inanıyorum.
Yani siz bunlara rağmen düzeltebileceklerine inanıyorsunuz.
Kararımızı nasıl verelim? Ben yedi sene önce emekli oldum. Ben emekli olduğum zaman bin lira para alıyorum.
bin lira.
bin lira. O bin lira e, et kilosu yirmi beş liradır. Onu hesapla, şu anda et üç yüz lira. Maaş da beş liradır. Peki ben bu beş lirayı ne yapacaksın? Bir kira şu anda ne kadar olmuştur?
Vallahi abi ortalama
beş liradan başla otuz bin liraya kadar kirası. Bir vatandaş gidiyor askeri ücret çalışıyor yedi sekiz buçuk. Normal bizim gibi emekliler alıyorsun beş buçuk. Yani bunun bu nasıl olacak? Bugün iyidir, yarın daha kötü olacaksın.
yani kararın ne yönde peki?
Şu anda bir şey yok.
İktidara vermeyeceksin anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Yüzde, yüzde doksan vermiyorum.